Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Seha Akduman stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, konumuz akciğer embolisi. Tabii ki önemli, gerçekten detaylı bir konumuz var. Öncelikle akciğer embolisi nedir ve tam olarak böyle bir şey gerçekleştiğinde vücudumuzda neler olur?
Akciğer embolisi, akciğerlerimizin damarlarının pıhtıyla tıkanarak aslında akciğer enfarktüsü dediğimiz bir durumudur. Ve akciğerlerdeki bu damar tıkanıklığının sonucu olarak da kişilerde akciğer solunum yetmezliği görülebilir.
Hocam buna neden olan durumlar nelerdir?
Akciğer embolisinin %90 üzerindeki pıhtı kaynağı bizim bacaklarımızdaki toplar damarlarımızda oluşan pıhtıdır. En önemli sebebi hareketsizlik, sıvı alım azlığı, ameliyatlar, gebelik, doğum kontrol hapı gibi risk faktörleri en önemli sebepleridir.
O zaman şöyle mi diyoruz hocam? Çok sıvı içerseniz, sıvı tüketirseniz bunu biraz daha aşağı düşürebiliriz.
Evet, sıvı ve özellikle de hareket akciğer embolisinin düşmanıdır.
Spor.
Hocam peki gençlerde görülme olasılığı var mı? Şimdi baktığımız zaman söylediğiniz şeyler biraz daha yaşla etkiliymiş gibi gözüküyor. Yaş ilerledikçe daha mı acaba risk taşıyor hastalar?
60 yaş üstünde görülme sıklığı artıyor ama genç olmak da koruyucu değil. Özellikle de gebelerde doğum kontrolü hapı kullanan ve sigara içen kadınlarda çok da yaygın. Daha sonra ameliyat olmuş, özellikle ortopedik cerrahi olan genç hastalarda da çok da yaygın. Dolayısıyla o kadar da ya ileri yaş hastalığı gibi görülmemekte fayda var. Bugün gördüğüm ve takip ettiğim hastaların yarısı neredeyse 40 yaş altı grupta.
Oo, yani sağlıklı mı bunlar peki? Yani şimdi genç, tam yaş etkili değilmiş onu anladım ama mesela bu görülen kişilerde, yaşı genç kişilerde atıyorum tütün kullanımı, alkol kullanımı, hareketsiz hayat, stres, ne bileyim bunlar etkili faktörler mi yoksa genetikten mi gençlerde de görülüyor?
Şimdi bütün hastalıkların temelinde tabii ki genetik altyapı var. Ama genetik altyapısı uygun kişilerde doğum kontrol hapı kullanılması, üzerine sigara ve uzamış yolculuk bu bireylerde risklerin birleşerek daha sonra sonuca çıkmasını, ortaya çıkmasını sağlıyor. Genetik her hastalıkta bir risk ama en temel hormon tedavileri. Bugün genç çocuklarda gördüğümüz tedavilerde, embolilerde altta yatan şey doğum kontrol hapı ve sigara o risk faktörü olarak karşıma çıkıyor. Uzamış yolculuklar yine öyle. Uzamış seyahatler, 4 saatin üzerinde bir seyahat. Özellikle de yolculuk sırasında sıvı alımını kısıtlıyorsa bireyler,
Aa.
Emboli riski çok yüksek.
Bir dakika hocam, bu çok önemli bir konu. Böyle üzerinde bir durulması gereken bir konu. Mesela uzak dediğiniz, mesela Amerika yolculuğu var uçakta. Mesela neler yapmak lazım uzun yolculuktan kastınız? Daha uzun mu? Araba yolculukları mı, uçak yolculukları da dahil mi buna?
Hareketsiz uzun süre 4 saatin üzerinde hareketsiz kalınacak tüm yolculuklara uzun mesafeli yolculuk diyoruz.
Yani mesela öyle bir yolculuk sırasında şöyle bir tur atalım uçağın içinde, öyle mi diyorsunuz?
Tabii ki.
Bacaklarımız açılsın.
Mesela Amerika yolculuklarında mutlaka hastalarıma önerdiğim şey lütfen bir varis çorabınızı takın.
Ay.
Varis çorabı, bol sıvı, sonrasında
Ay nasıl şişiyor hocam o ayaklar, o eller, aman aman aman.
evet o ödem sırasında da dolaşım da yavaşlıyor ve o dolaşım yavaşladığı noktada pıhtılaşmaya eğilim.
Ödem oluyor. Doğru.
Orada hareketsiz kalan damarın içerisinde pıhtı kolaylıkla oluşuyor. Mutlaka siz de görmüşsünüzdür. Mutlaka böyle koridorda yürüyenler, hareket edenler, bunlar doğru yapan kişiler, yanlış yapan kişiler.
Evet. Doğru yapan kişilerdir. Sürekli uyuyanlar da yanlış yapan kişilerdir. Peki burada hocam şimdi hareketsiz ve sıvı alınmadığı zaman uzun yolculuklar dediniz. Şimdi benim kafamda deli deli sorular. Çünkü buradan izleyen izleyicilerimizin de mutlaka böyle sorular vardır akıllarında. Burada dikkat edilmesi gereken şeyler, mesela öyle bir şey olduğunda şimdi ben yürümedim. Mesela bu bütün saydıklarınızda ben de Allah korusun risk grubunun içerisindeyim. Ne olursa böyle bir şeye yakalanmak üzere olduğumu ya da belki de emboli yaşadığımı gösteren bir belirti olur. Ya da arkadan mı gelir, uçakta gelebilir mi mesela, öyle bir ihtimal var mı?
Önce pıhtı bacakta oluşuyor. Bacakta oluştuğunda tek taraflı bacak şişliği ya da şişliğin olduğu bacak kısmında ağrı gördüğünüzde burada bir pıhtı olduğu ve dolaşım bozukluğunun pıhtıya bağlı geliştiğini düşünmek gerekir. İkincisi, ani başlayan nefes darlığı, göğüs ağrısı. Eğer uzun bir yolculuk, seyahat öykünüz var, üzerine belirttiğim risk faktörleriniz var. Örneğin ailede pıhtı atma öyküsü, doğum kontrol hapı, gebelik, emziren anne, kanserli hasta ya da koahlı. Bu tür ağır ve kronik hastalıkları bulunan hastalarda tek taraflı bacak şişliği sadece bu emboli için bir belirti olabilir.
İki bacak değil, tek bacak olması.
Tek bacakta özellikle gördüğümüz bir şey. Sizin de belirttiğiniz gibi zaten yaygın vücut ödemi hareketsiz kaldığımızda oluyor.
O oluyor.
Ama bu %90'ın üzerinde pıhtı kaynağı olan bacaklarımızdaki toplar damarlardaki pıhtı olduğunda tek taraflı ya da bizim kaslarımıza bastığımızda normalin üzerinde bir ağrı gelmesi, tek taraflı dolaşım bozukluğu özellikle ipucu olabilir.
Peki basınç da etkiliyor mu hocam onu uçakta oluyor olması? Yani bunu kara yolculuğuyla olsa daha mı az olur? Onunla bir etkisi var mı?
Şimdi bir de şey var, Özlem hep uçak uçak bahsediyor da ya bunu ben şöyle diyeyim, bazı meslekler var.
Hani uzun yolculuklar.
Kaptan, otobüs şoförü, minibüs şoförü.
Heh, tabii uzun yol.
Şimdi o kendisi hep uçakta seyahat yaptığı için yani hikayenin diğer kısmı ya <laughs> ama şimdi kaptan, işte Tır şoförü, otobüs şoförü, onlar 7-8 saat boyunca orada oturarak seyahat yapıyor.
<laughs> Sen yapmıyorsun sanki hocam ya. İşi bu olan kişi.
Onlara ne önerirsiniz?
Zaten varis çorabı onlarda çok önemli. Varis çorabı böyle yüksek riskli meslek hastalıklarında gerçekten bizim uzun süre ameliyat yapan cerrahlarımızın da varis çorabı giydiğini biliyorum. Giymek gerekiyor uzun süre hareketsiz ayakta ya da yolculuk.
Hatta ameliyattan sonra giydiriyorlar hocam. Yani
Tabii.
Evet.
geçirdiğin operasyonla alakalı, kan dolaşımıyla alakalı o çorabı giydiriyor artık ameliyattan sonra.
Evet. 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 Zaten en önemli risk faktörlerinden biri, hani gençlerde görülüyor mu dedik ama gençlerde şu an birçok ameliyat sayısı artmış durumda. Ve ameliyatla beraber gelen bir emboli riski var. Bir ameliyat olduğunda vücut kendisinde kanamasın da vücudum pıhtılaşarak kanını durdursun sistemi devreye sokuyor vücut ve böylece pıhtılaşmaya doğru vücudun dengesi dönüyor. Dolayısıyla ameliyat sonrası genç hastalarda mutlaka eğer emboli çorabı dediğimiz varis çorabı takılmaz, sonrasında da uzun süre hareketsiz kalıp kan sulandırıcı verilmediğinde illa genetik bir mutasyon olmasına gerek yok. Büyük ameliyatlardan sonra akciğer embolisi görülebilir.
Hocam burada derin ven trombolisi ve akciğer arasında bir ilişkinin olduğunu duymuştum.
Embolisi, evet. Evet.
Nasıl bir ilişki vardır acaba?
Şimdi zaten pıhtı derin ven trombüsü dediğimiz, yani derin ven demek bacaklarımızdaki yüzeyel olmayan toplar damarlarda bir pıhtı.
Evet.
Derin ven trombüsü gelişir, hasta yürür, sonra sağ kalbe, sağ kalpten de akciğer atar damarına pıhtı atar. Burada akciğer enfarktüsü gelişir. Nasıl kalp damarlarında tıkanıklık, kalp enfarktüsü, miyokard enfarktüsü dediğimiz şeyse burada da aslında akciğer enfarktüsü gelişir.
Hı hı.
Ve derin ven trombüsü %95'inde birlikte görülür. O yüzden ikisini bir tutmakta fayda var.
Anladım.
Peki hocam şimdi kalpte de bir sıkışma olabiliyor belirtilerinden biri dediniz. Şimdi kişinin bunu kalp krizinden ayırt etmesi için daha belli başlı bir takım özellikleri var mı emboliyle?
Çok güzel bir soru bence çünkü ikisinin şikayetleri çok benzer.
Neden? Çünkü kalp krizi daha popüler bence.
İkisinde de. Evet.
Kişinin kalbinde bir sıkışma olunca ben emboli oluyor, başlıyor gibi bir şey düşünmektense hemen önce bir kalp krizi gelir akla.
Kesinlikle öyle. Her ikisinde de ani başlayan nefes darlığı ve göğüs ağrısı tipik. Ama göğüs ağrısının şekli biraz farklı.
Peki gene bir soru daha var. Böyle kafamda, kusura bakmayın. Böyle çok heyecanlanıyorum merak ettiğim şeylerin cevabını almak için. Şimdi kalp krizi ani geldiği zaman Allah korusun hayati tehlikesi çok yüksek olan bir şey olduğunu biliyoruz. Bu konuda daha bilinçliyiz bence. Ama mesela emboli ile ilgili bu kadar bilgi sahibi değiliz. O da Allah korusun kısa sürede müdahale edilmezse ya da çözüm yolları bulunmazsa hayati risk taşıyan bir şey midir? Bu da öbür sorum.
Şu an hastanede yatan hastaların %20'sinin aslında özellikle de kan sulandırıcı yapılmayan hastalarda mortalitesinin, yani ölüm sebebinin %20'sinin biz emboliye bağlı olduğunu biliyoruz. Geçmişe dönüp bakıldığında kalp krizi zannedilen birçok ölüm vakasının da yine aslında pulmoner emboli olduğunu biliyoruz. Pulmoner emboli biraz günümüz teknolojisiyle tanısı koymak çok daha kolay ama dönüp bakıldığında biraz ismi konmamış, geride kalmış ve çok da can yakmış bir hastalık. Eğer ilk sorunuza dönecek olursak burada ikisinde de şikayetler benziyor. Nefes darlığı, ani başlayan göğüs ağrısı. Göğüs ağrısının şekli çok farklı kalp krizinde.
Nasıl?
Kalp krizinde gördüğümüz göğüs ağrısında bir baskı şeklinde geliyor. Sol kola ya da sol çeneye yansıma, uyuşma, karıncalanma şeklinde bir ağrı ve yine söylediğim gibi baskı tarzında.
Uyuşuyor, değil mi? Bir ter basma falan da oluyor.
Bu embolide de aynı şekilde var.
Embolide var mı? Nasıl ayırt edeceğiz onu?
Çünkü işte embolide de göğüs ağrısı derin nefes alınca oluyor.
He.
Hasta tam derin, evet değil, derin nefes alıyorum ve bıçak saplanır gibi sırtımda bir ağrı hissediyorum, göğüs ağrısı.
Durup dururken değil.
Kalp krizinde gördüğümüz o baskı şeklindeki göğüs ağrısından farklı. Ama önemli olan şu, ani başlayan nefes darlığı ve göğüs ağrısı zaten acile gider. Gerisi artık bizim sorumluluğumuzda kalır. Akciğer embolisinde akciğer enfarktüsü olduğunda sağ kalp yetmezliği başlar. Sağ kalp de olumsuz etkilenir. Dolayısıyla akciğerle kalp birbiriyle bağdaşık ve bütün fonksiyonları birlikte giden iki organ olduğu için bir süre sonra kalp krizine de ya da kalp yetmezliğine de iş dönüşebilir. Zaten embolide ilk bir saatte mortalite, ölüm oranı %50. Dakikalarla burada da sonuçta bir enfarktüs var. Hayati organ olan akciğerin enfarktüsü var. Akciğere kanı pompalayan kalp eğer akciğer işlevini göremezse kalp de olumsuz etkileniyor ve kalp de işlevini kaybediyor. Her enfarktüste olduğu gibi burada da yine zamanlama çok önemli. Erken tanı, erken şüphe şöyle oluyor. Yüksek riskli ya da yüksek olasılıklı düşündüğüm hastada tanıya gidene kadar, ben tomografiye çekene kadar kan sulandırıcısını yapmış bile oluyorum.
İşi riske atmamak için. Zaman önemli yani burada.
Atmamak için. Evet. EKG'de çok farklılıklar oluyor kalp krizi ve embolide. EKG ya da bizim D-dimer ya da troponin. Bugün artık bütün hastalarım D-dimerim kaçmış, CRP'm kaçmış diye bilinçli geliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla çok basit tetkiklerle ya da alt ekstremite dediğimiz, yani bacaklarımızın toplar damarlarına Doppler yapıyoruz. Bunlar da artık günümüzde insanlar çok bilinçlendi. Özellikle de Covid'den sonra bu emboli, derin ven trombozu dediğimiz bacaklarda pıhtı ya da akciğer pıhtısına daha çok bilir olduk. Tabii bu sefer de bilgi yarım ve soru çok.
Hı hı.
Ama önemli olan şey şu: hareketsiz kalınmayacak, bol sıvı alınacak, Doğum kontrol hapı, gebelik, kanser, KOAH, ağır enfeksiyon ya da cerrahi gibi durumlarda mutlaka kan sulandırıcı ve sıvı alımıyla emboli önlenecek ve erken tanısı için de yine ani başlayan göğüs ağrısı ve nefes darlığı halinde acile başvurulması gerekecek.
Gerekecek. Çok önemli. Zamanlama çok önemli.
Çok önemli.
Bir de hemen çok kısa bir soru. Böyle bir şeyi atlattıktan sonra hayata normal bir şekilde devam edebiliyor mu? Yoksa kısıtlaması gereken şeyler oluyor mu hastaların?
Böyle önemli ve ciddi bir şeyin geçtikten sonra birincisi ilk yaptığım şey aslında genetik testlerine bakmak. Genetik mutasyon düzeyine göre tedavinin süresini uzatıyoruz ya da tedavi süresine genetik mutasyon düzeyine göre karar veriyoruz. Sonrasında pıhtı ne kadar büyüktü, kalp ne kadar etkilendi, kalpte bir sıkıntı, hasar kaldı mı ona bakıyoruz. Üçüncüsünde hastalarda akciğer tansiyonu gelişiyor. Akciğer tansiyonu gelişip gelişmediğini yine kardiyolojiyle birlikte takip ediyoruz. Ve bu hastalarda solunum fonksiyon testleri, yakın izlem mutlaka önemli. Hekim olarak bizim yapmamız gereken bu yönleriyle hastaları takip etmek ama hastaların bilmesi gereken şey, bir insan bir kere pıhtı sorunuyla karşılaştıysa tekrar bir pıhtı olma riski birçok insana göre çok daha yüksek. Bütün bunlar negatif bile olsa her zaman biraz tetikte olmalı ve o en temel sıvı alımı, hareket kısmına özen göstermeli. Pıhtıda çok önemli bir şey var. Örneğin 50 yaşında ve hiç bilinen bir hastalığı yok, hiçbir risk faktörü olmayan hasta bir pıhtı attığında bunun altında başka bir hastalık var mı? Araştırılması gereken durumlardan biri. Sadece pıhtı altı ve tedavisi değil, sonrasında neden oldu ve nasıl takip edelim noktasında da önemli.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten önemli bir konuydu. Detaylı bilgi sahibi olduk. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Çok çok teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.